Arkadaşlar selamlar. Şimdi transfer sezonu geride bıraktık. Şimdi size final versiyonu editin hem bizim Trendyol birincilik için hem de oyunun orijinalini oynayan, yani update 1.5 oynayan arkadaşlar için. Şimdi şöyle bir kış transferleri klasörü bırakacağım size. Şimdi bakın, edit 1.5 yazanı oyunun orijinal halini oynayanlar için geçerli. Siz bu edit kullanacaksınız ama kendi editinizi yedek almayı unutmayın. Bak uyarmadı demeyin. Şu edit GKN yazan benim kullandığım, bana ait olan, ben kendim için ve sizler için hazırlamıştım zaten bir tane. Ama Mehmet de hazırladı sizler için bir tane. Şimdi Mehmet'in hazırladığı burada. O direkt Konami olarak gönderdi bana sağ olsun. Mehmet'inki daha detaylıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da bilin. O çünkü küçük takım falan ayırt etmiyor. Yani ben çok büyüklere yönelik yapıyorum. Tabii küçük takımların da transferlerini yaptım ama ben 3 yaptıysam Mehmet 5 yapmıştır. Deneyin hangisi hoşunuza giderse. Özellikle Mehmet'i kullanacaksanız kesinlikle şu ML menajerinizi de değiştirin. Live Pick'in içine atıyoruz bunu. O Live CPK var ya arkadaşlar. Oraya atıyoruz. Konami'yi zaten belgeler atıyorsun. Eğer bu editlerden birini kullanacaksan da belgeler atıyorsun. Face'i de yine şöyle göstereyim size. Hem şöyle ekstra mini face'ler eklemiş Mehmet. Ve ayrıca 100 eklemiş arkadaşlar. Avrupa'dan şöyle bir 50-60 tane dedi. Ekstra dedi, 100 ekledim dedi. Bunu da kullanırsınız. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Ben anlatayım, söyleyeyim. Şimdi bu ve bu. İkisini nereye atacağınızı söyleyeyim. Bakın bunlar benim editim. Bu 1.5 kullananlar için. Konami'nin içinde de Mehmet'in yaptığı edit var. Mehmet'in yaptığı edit yine bizim Trendyol birincilik yamasını kullananlar için geçerli. Onu da söyleyeyim, sonra olmadı etmedi ben böyle yaptım şöyle yaptım bay demeyin bana. Şimdi şu ML Manager ve Face'i Live CPK'ya atıyorsunuz. Bakın Face zaten kullanıyorsunuz çoğunuz. Var burada sizde de. Onu buraya atıyorsunuz. Diğeri de bakın ML Manager Face diye. Eğer daha önce biz vermiştik ama siz kullanmadıysanız şimdi alın kullanın. Sider yapılandırma yerine da bunu yazarsınız. Bakın Live CPK kısmına yazın arkadaşlar ML Manager Face diye. Normal Face klasörü de bu şekilde yazılıyor. Yine ben göstermiş olayım bilmeyenler için.
Evet, şimdi şöyle yapalım hemen. Oyun içinde gösterelim arkadaşlar. Şimdi şu an mevcutta 1.5 için var. Hepsini göstereceğim. Şöyle takımlar diyelim. İşte Premier Lig'den işte Manchester City'nin son transferleri falan olsun. Manchester United'ın öyle. Ne bileyim işte Aston Villa'nın en son biliyorsunuz Marco Asensio ve Rashford falan aldı. Onlar dahil. Hemen İtalya Ligi'nden de birçok transfer var. Her ligden vardı arkadaşlar. Şimdi Süper Lig'den şöyle göstereyim. Mesela Galatasaray'da oyun planı diyelim. Şöyle bakayım hemen, burada mı? Evet, burada. Eren Elmalı dahil. Frankowski dahil. Hepsi var. Yine Fenerbahçe'nin transferleri öyle. Hepsi burada. Mimovic Zenit'e gitti. Kiralık ama ben göndermedim. Siz isterseniz gönderin. Size kalmış. Ben onu burada bırakacağım size. Şimdi 1.5 için yüzeysel bir gösterdim arkadaşlar. Şimdi bir de bizim Trendyol birincilik yamasını kullanan arkadaşlar için yaptığımızı göstereyim hemen. Şurada çok kısa vaktinizi almak durumundayım. 1.5 göstermek için şunları iptal etmiştim. Hemen onları düzeltmem lazım. Evet, şimdi bizimkini gösterebiliriz rahatlıkla. Ben bunları kendim için de yedek tutuyorum. Bu şekilde yapıyorum. Karışmasın diye, bu bana ait olan. Hemen onu göstereyim. Daha sonra da Mehmet'in editini gösteririz. Zaten nasıl neyi ne yapacağınızı anlattım en başında. Zor bir şey değil. Karışık bir şey de değil. Lütfen videoyu izleyerek, dinleyerek yapın bunları arkadaşlar. Ondan sonra yanlış bir şey yapmış olmayın. Yani bilen için çok basit bunlar ama bilmeyen, şimdi biz bildiğimiz için kolay geliyor ama belki bilmeyene zor gelir. O yüzden tane tane söylüyorum ki karışıklık olmasın.
Şimdi bu bana ait olan demiştim yanılmıyorsam. Şöyle yine hemen Premier Lig'den birkaç örnek göstereyim. Asensio'su, Rashford'u falan. Aslında size şöyle daha çok bizim ligi göstereyim. <clears throat> Yani bütün takımların atlamamışımdır umarım. Son transferlerini yapmaya çalıştım. Hatta ben size şöyle göstereyim ya. Oyuncuyu düzenle şekli göstereyim. Şimdi benim yaptığımda şöyle bir durum var arkadaşlar. Keny Arroyo normalde oyunda yok biliyorsunuz. Ben kendim yüzeysel oluşturdum hemen. Bu şekilde yaptım. Onu o şekilde kullanacaksınız. Bir de ne gösterecektim? Mesela Başakşehir'in son transferi kimdi? Umut Güneş Trabzonspor'dan. O dahil falan, hani son gün transferleri dahil. Hepsi hazır arkadaşlar. Kasımpaşa'da şunu gösterecektim. Biliyorsunuz son dakika Fenerbahçe Gabriel Souza'yı aldı. Kasımpaşa'ya kiraladı. Ben de onu direkt Kasımpaşa'ya gönderdim Gabriel Souza'yı. Oluşturdum hemen böyle bir oyuncu. Bilginiz olsun. Yani bu dahil bir edit paylaşıyorum sizinle. Zaten Galatasaray, Fenerbahçe falan tam bütün oyuncular, bütün transferler tam bir şekilde ki İtalya Ligi de keza öyle, Fiorentina'sındaki Zaniolo'dan tutun da bütün hepsi mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi Beşiktaş için Arroyo ve Fenerbahçe için Gabriel Souza'yı da oluşturarak yaptım bu editi. Onu da gösterdik. Şimdi Mehmet'in editi göstereyim. Hemen hemen hepsi Mehmet'te de var diye düşünüyorum. İnanın gönderdi bana. Daha yeni yükledim. Deneme fırsatım olmadı. Şimdi sizinle birlikte deneyeceğim Mehmet'in editi de. Benimkinden daha kapsamlıdır diye düşünüyorum, eminim. Evet, bunu da gösterelim son kez. Zaten dediğim gibi Premier Lig falan, Asensio'su falan. Evet, Mehmet de hepsini yapmış gördüğüm kadarıyla. Rashford'u falan. Bizde neler var? Bunların da hepsini adım kadar eminim ki yapmıştır detaylı bir şekilde. Gördüğünüz gibi Mehmet de Arroyo'yu falan oluşturmuş burada. Yine Fenerbahçe'nin transferleri, Galatasaray'ın Gördüğünüz gibi Eren Elmalı falan dahil hepsi burada. Kasımpaşa'da Gabriel Souza var mıdır? Yoktur diye düşünüyorum. Evet, o yok. Çok da önemli değil zaten. Evet, öyle yüzeysel bir göstermiş olduk arkadaşlar. Bütün takımları tek tek göstermeye gerek yok. Hemen hemen bütün transferler dediğim gibi yapıldı. Bizi bilen biliyor. Yalan söyleyecek halimiz yok. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.